Türkiye olarak bugüne kadar maruz kaldığımız saldırılara karşı
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki'nin başkanlığında AK Parti Yerel Yönetimler İstişare ve Değerlendirme Bölge Toplantıları gerçekleştirilecek. Geçtiğimiz yıl pandemi sebebiyle yapılamayan bölge toplantılarına bu yıl Balıkesir'le başlanacak. Bu toplantıda aralarında Manisa'nın da olduğu yirmi bir şehirden iki yüz bir AK Partili belediye başkanı Balıkesir'de bir araya gelecek. Ayrıca bölge toplantılarına o bölgedeki AK Partili büyükşehir, il ve ilçe belediye başkanlarının beraberinde Büyükşehir Meclis Başkan Vekilleri, İl Genel Meclis Başkanları, il başkanları, il yerel yönetimleri, kadın ve gençlik kolları başkanları da katılacak. Balıkesir'in ardından bölge toplantılarının on beş, on altı, on yedi Ekim'de Ordu'da, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim'de Şırnak'ta ve Kasım ayında da Antalya'da yapılması planlanıyor. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada otuz bir Mart'tan sonra geçen üç yılda AK belediyelerin genel durumunun ele alınacağı belirtildi. Açıklamada hem eğitim hem de bilgi paylaşımına yönelik toplantılar olacak. Bölge toplantılarında geçmiş dönemlerden başarılı belediye başkanlarının bilgi ve tecrübelerini belediye başkanlarına aktarabileceği ortam oluşturulacak denildi. Toplantılarda geçmişteki tecrübelerin güncel belediyecilik anlayışıyla harmanlandığı vizyoner eğitim programı, daha sonra alanında uzman kadrolar tarafından yapılacak dijital siyasal iletişim, beden dili halkla ilişkiler, kaynak geliştirme, mevzuat, bütçe ve personel yönetimi konulu eğitimlerle devam edecek. İllerin kendine özel sorunları ve taleplerinin bildirilmesi amacıyla ilgili bakanlıklardan bakan yardımcıları ve ilgili kurumların genel müdürleri bölge toplantılarına davet edilecek. Böylelikle şehrin sorunları ilk ağızdan dinlenmiş ve belediyelerin ve şehrin talepleri bakanlıklara iletilmiş olacak. Toplantılar vesilesiyle bakan yardımcıları ve bürokratlarla belediye başkanlarının da kaynaşması hedefleniyor.